Herkese merhabalar. Bugün yine ben, yine bir oyun. Bugünkü oyunumuzun ismi bilmiyorum. Ben bunu eski hesabımda çok oynadım. O neydi ya? Mesela gidelim. Ben ne yapıyorum ya? Ben şimdi şunlardan bir toplamaya başladım. Sesim gelmiyor ya. Geliyor mu arkadaşlar? Geliyorsa bir like. Vallahi geliyorsa bir like. Arkadaşlar önceki videomda söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Bunları yaparsanız bu oyunun devamı gelecek. Yani 50 aboneden sonra devamı gelir ben. O kadar şey istemiyorum yani. Şu an şeyi kapatmaya çalışıyorum ha. Uf. Gidelim gidelim gidelim. Hayır. Koş abi. Tamam, sizi bence ben çok beklettim. Bence bir videoya geçelim. Şimdi oyunumuzun amacı çok hızlı olmak. Level up. Level atladım yani. Aa, hayır. Hadi abi. Eskiden oynadığım oyunlar arkadaşlar. 200 adım geçtim ve şöyle oldum. Hadi gidelim hadi. Şunu bir 1000 yapmaya çalışıyorum. Hadi koş. Yani bu oyunda Türkçe de olsa Osman olmaya çalıştım. Hüseyin Bolt olmaya çalıştırdım.
Arkadaşlar ben 3 kardeşim. Benim yanımda Ela var. Ela'nın da daha bugün kanalı açıldı bizim gibi. Benim kardeşim o. Ona da like atmayı, beğeni, abone olmayı, bildirimlerini açmayı unutmayın. Evet. 10 saattir bir şey yapıyorum. Olmuyor abi ya. Azıcık hızlan. Hiç mi hızlanamazsın? 10K yaptım. 100K yaptım daha. Ben 1000 yaptım. Şu an 1000 hızlı olsam ben şuraları turlardım. Artık onu yapar çıkım. Ben hala oradan atlayamıyorum ya. Hayır, ben de hazır değilim. Hı. Birazcık indirmişler. Çok çekmek istemiyorum ya. İnşallah bol abonemiz olur. Hop. Uçtum uçtum. Göklerde kartal gibi uçtum. Ben en iyisi şuraya çıkmayı bir deneyeyim bakın. Burada tepede sandık var ya. Tabii orayı da ben atlayabilirsem yani. Aa. Adamların herkesi geçiyor. Beni geçir beni. Koşuyor koşuyor koşuyor. Bu azıcık inmiş ama yine de atlayamıyor. Dönüyor dönüyor dönüyor. Dünyanın en küçük zıplamasını yapıyor. Arkadaşlar ciddiyim. Oyun çok sıkıcı. 10 saattir diye deniyorum ama şuralardan atlayamıyorum. Siz de sıkıldınız. Burada beni izleyen cidden var mı lan? Çok merak ediyorum.
Atlamamda da şey yapıyorum. Ben at kafası çok izliyorum ya. Ben daha çok onun şey komik şeylerini seviyorum. Senin benden çektiğin ne ya? Ne Allah aşkına? Jüpiter. Olmuyor arkadaşlar. Diyor ki illa gel bunlardan topla. Bu ne? Kasacağım kendimi ya. Ucundan geçti. Azıcık hızlandık. Önceki videom daha şey ya. Güzeldi. Neyse. Kanalıma ben söyledim. Discord sunucum var Melon Play üzerinden. Melon Play derseniz o da bir oyun. Discord adımı unuttum, söylerim sonraki videomda. Herkes atar at. Konuşuruz ya. Uç. Şu adamın tipi çok güzel ya. Çok güzel bir tip var. Aslında çok çirkin. Neyse, çaktırmadan konuşacağım. Sesim gelmiyor olabilir ya. Bu video çöp de olabilir yani. Hadi bakalım. Bismillah. Ben nereden atlayacağım ya? Nereden atlayacağım ben? He? Nereden atlayacağım la? Lalu. Mini mini mini. Hazırlandık. Hissediyor musunuz? Şunları bir alalım. Bence artık oradan zıplayabilirim. Şuradan zıplayabiliyorsam.
Şimdi şunu bir deneyeceğim. Olmayacak zaten. Bakın. Var ya, var ya, her yer birbirine benziyor. Evet. Pek ünlü olmayı. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna gelmedik, daha var. Bunu 11 dakika yapacağım. Hani 1 dakika falan 10 şey 10 1 saat falan zannetmeyin. Ucundan geçti, ucundan. Hadi gidelim. Nasıl ucundan geçiyor ya? Ne ucundan değilmiş. Baya bir fark varmış. Neyse çaktırma. Hadi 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 hadi. Uç. Tamam arkadaşlar. Videomuz bitti. Beğenmeyi unutmayın. Kanala like atmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.